ÇIKIŞ YOLU'ndan herkese merhaba. Yine bir perşembe günü birlikteyiz. Ekrem Dumanlı ile gündemi konuşacağız. Ekrem Bey, sıcak gündem. Erdoğan Yunanistan'da kalabalık bir heyetle gitti. Bakanları gitti. Bu Miçotakis benim içindir bitmiştir'den kardeşim Miçotakis'e döndük. Bu Tornistan bir süredir konuşuluyor. İşte o bir gece ansızın gelebiliriz ben Yunanlara söylememiştim de başlayan. Şimdi sıcak ilişkiler. Önce bu Yunanistan gezisiyle başlayalım. Bu ani dönüşün sebebi ne ola ki? Önce dinleyelim sizi.
Yani tek başına bir anlamı yok ama yaptığı tornistonları tek tek bir hızlıca düşünecek olursak her birinin oturduğu bir yer var. Birleşik Arap Emirlikleri'ne nasıl vaktiyle şerefsizler diye manşetler attırıp darbenin arkasında 15 Temmuz'un arkasında Birleşik Arap Emirlikleri var deyip sonra kapısında para için, tura için dilendikleri gibi Suudi Arabistan kralına veya en azından veliahtına
Delikanlı katil.
Türkiye'de cinayeti sen işlettin, elimizden delilleri istiyorlar, bu delilleri verelim mi yani katilleri saklayalım mı deyip sonra gidip kapısında el pençe divan durdukları gibi Sisi'ye Rabia işaretleri eşliğinde söylenmedik söz bırakmadıktan sonra Sisi ile el sıkışmaya kadar, Netanyahu'ya onca lafı söyleyip sonra tekrar Netanyahu ile el sıkışması, ardından Netanyahu'nun terör devletinin lideri olduğunu söylemesine kadar. Yani işte kardeşim Esed'den ondan sonra alaşağı edilmesi gereken Suriye Devlet Başkanı Esed'e kadar böyle ne kadar insan, ne kadar şey varsa düşünün ve bunlardan bir tesbihin taneleri gibi hani tek tek şeyden ipinden geçirir gibi son durağı da Yunanistan olmuş oldu. Yunanistan devletine söylediği sözler, bak en azından şöyle düşünmek lazım. İki lider de seçim kazanmış oldu. Bu sözlerin ağır sözler, onlar da hafif sözler söylemediler. Onlar da başka, başka şeyler söyledi. Türkiye'yi tehdit olarak algıladıklarını söylediler. Türkiye ile ilgili Türkiye'nin kof kabadayılık yaptığını söylediler vesaire. Ama sonuçta Yunanistan'da da seçimler oldu. O seçimlerden galip çıkan bir liderle Türkiye'de bu işi yapmayı alışkanlık haline getirmiş. Ama her defasında U dönüşü değil artık, bunun adına O dönüşü demek lazım. Çünkü U dönüşünde de gene bir kere dönüyorsun, başka bir istikamete gidiyorsun. Bu Netanyahu ile mesela ilişkisi tam bir O dönüşüdür. Yani bir kere düşman, sonra çok dost, sonra düşman, sonra yarın düşmanken bile dost. Efendim İsrail'le gemilerle mal taşımaya kadar böyle sürekli dönen ama döndükçe de etrafında bir kısım insanları da döndüren ve her yaptığı şeyi doğru da olsa alkışlayan, yanlış da olsa alkışlayan bir kitleyle karşı karşıya olduğumuz hadiselerin son sayfası budur. Bundan önceki sayfaları bilmeden sadece bu olsa insanlar bu kadar kanıksamaz. Ama insanlar da kanıksadı Levent Bey. Yani Erdoğan tam da budur. Ne dediği, yani bir omurgası olmayan, her şeye bir çok acı şeyler söyleyip sonra tekrar U dönüşü, O dönüşü yapan bir liderdir.
Şöyle,
O yüzden de dünyada çok itibar görmediği de aşikardır. Menfaatleri söz konusu olduğunda bütün ilişkileri tekrar yıkıp yeniden kurabilen veya kurulan bütün ilişkileri yıkabilen bir karakterden, siyasi bir karakterden bahsediyoruz.
şimdi bir gece ansızın gelebilir sözü vardı. Yunanlar gerek yok, biz 7 günlük muafiyet sağlıyoruz. 10 Yunan adasında tekrar bir dönem çok popülerdi. Tekrar başlatmışlar. Artık Türk vatandaşları yakın bir süre içerisinde Ege adalarına 7 günlük vize muafiyetinden faydalanarak gidebilecekler. Şimdi Ekrem Bey, bu tornistanların yalnız Türkiye kaybettirdikleri var. Hani sadece bir liderin karizmasını çizen bir şey olsa anlaşılır. O kişilerle kalır ama Türkiye'ye çok alan kaybettiriyor işte. Körfez'de kaybettirdiğini biliyoruz Mısır karşısında. Şimdi Yunanistan'la ilgili bir sürü Ege adalarının silahlandırılmasına karşı çıktın, şunu yaptın. Şimdi bütün bu söylediklerini yuttuktan sonra o zaman senin savunduğun tezlerin bir gücü kalmıyor. Ve Yunanistan bu dediğiniz gibi Yunanistan için Türkiye çok önemli. Türkiye'nin çok bambaşka konuları var ama Yunanistan görece olarak Türkiye'den çok küçük bir ülke. Yani Türkiye'de yatıp Türkiye'ye kalkıyor. Türkiye çok medyada sevilen bir konu. O yüzden Türkiye'nin bu tehditlerini Avrupa Birliği'nde, Amerika'da kullanarak çok mesafe aldılar. Dış politikada çok mesafe aldılar. Ege'de özellikle hava sahasında çok mesafe aldılar. Hani sadece söylemde kaybetmiyoruz, masada da kaybediyoruz.
Tabii kesinlikle bu olaylar bittikten sonra şöyle düşünmek gerekiyor. Türkiye ne kazandı? Yunanistan ne kazandı? Kimin bundan ne kadar çıkarı oldu? Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz falan filan gibi böyle ergen çocukların zaman zaman böyle şaka yapmak mahiyetinde eski bir Türk sanat musikisine atıfta bulunarak vaktiyle de 12 Eylül darbesi gibi darbelere de ilham kaynağı olmuş askerlerin söylediği.
Daha önce biliyorsunuz Kıbrıs'ta yani Kıbrıs'ta Türkiye'nin bir gelip müdahale edeceğiyle yönelik Mücahitlerin bir şarkısıdır.
Yani sonuçta bu yani şeyde bizim kuşağımızda gençler arasında zaman zaman birbirine kızan insanlar böyle elinde de tespihi sallayarak bir gece ansızın gelebiliriz diye bir racon vardı. Yani bir başbakanın, bir cumhurbaşkanının söyleyeceği siyasi bir racon değil. Meydanlarda söylenecek bir racon da değil. Daha doğrusu siyasetçi racon yapmaz kardeşim. Hele dış politikada. Şimdi yani Avrupa Birliği cenahından raportörlerin yaptığı eleştiriler çok doğru. Diyor ki yani Türkiye dış siyaseti iç siyasetin bir unsuru olarak görüyor. Hatta iç siyaset dış siyasetin merkezinde görülüyor. Halbuki dış siyaset böyle bir şey değildir. Sonuçta sen öyle hamleler yaptın, öyle tehditler savurdun ki Yunanistan'ın hayalinde bile göremeyeceği bir savunma gücüne erişmesine sebep oldu. Yani yaptığın şeyin sonuçta Türkiye ne kazandı diye düşünüyorsunuz. Ne kazandı, ne kaybetti? Yani artısıyla eksisiyle yazılı. Kazandı dediğimiz haneye, kazandı diye yazabileceğimiz haneye bir tek kalem bir şey söyleyemiyoruz. Ya Türkiye vaktiyle hani zero şey vardı, sıfır, komşularla sıfır sorun diye bir başladılar. Ahmet Davutoğlu da bunun çok fazla şeyiydi. Sonuçta bütün komşularla ve komşu olmayan ülkelerle bile kavga eder hale geldi Türkiye. Yani sonuçta Yunanistan'ın Türkiye'den endişe duyması makuldür, haklıdır. Biz bunu daha önce bir yaşadık. Belki sen hatırlarsın, programlarımızda da bahsettik mi? Bir Yunanistan gezisine Enis Berberoğlu, ondan sonra Erhan Başyurt ve çok sayıda bir gazete yöneticisiyle gittiğimizde Papandreou, o zamanki Yunanistan Başbakanı, Türkiye'den endişe ettiklerini, Türkiye'den korktuklarını söyledi. Sonra bir gün sonra sabah kahvaltıda biz Türk gazeteciler Yunanistan Başbakanı'yla kahvaltılı bir röportaj yapıldı. Onlar da Türkiye Başbakanı sıfatıyla Erdoğan'a bir kahvaltı misafir oldu. Yunanlı gazeteciler de onlara Erdoğan'a sorular sordu. Orada kavga çıkmış tabii. Hemen ilk sorudan itibaren Erdoğan alışık olmadığı bir soru <laughs> sorulunca hemen sen kimsin, gazeteci misin, istihbarat elemanı mısın, dış politikacı mısın, sen kimsin ki bana bu şeyleri soruyorsun? Orada vaktiyle bir şey tartışma vardı. İt dalaşı diye bahsi geçen hani uçakların birbirlerini taciz etmesi falan filan gibi bir olay vardı. Bizde de ben Papandreou'ya şunu sormuştum. Dedim ki Sayın Başbakan, bizim ülkemizde herhangi bir başbakan hangi devlet olursa olsun, buna Amerika, Rusya, İngiltere, hangi devlet olursa olsun, herhangi bir devletle ilgili biz korkuyoruz dese başbakanlık koltuğunda oturmaya devam etmesi mümkün değil. Nasıl böyle bir içtenlikle söylediniz deyince adam gülerek dedi ki, çok da kibar bir adam işin doğrusu. Ya bizim Türk gazetecilerle Yunan başbakan arasındaki toplantı çok pozitif bir enerjiyle geçti. Biz çıktıktan sonra öğrendik ki öbür tarafta kavga olmuş. Adam da kibar bir şekilde dedi ki ya gerçek bu kardeşim dedi. Yani sonuçta nüfusumuz ortada, efendim güçlerimiz ortada. Bunun doğal bir şey. Bunu söylemeyip bunu gizlemek siyasetçinin yapabileceği doğru bir tercih değil. Erdoğan ne yaptı, ne etti? Dengeleri bir alt üst etti, bir şey yaptı ve Yunanistan'ın işine yarayacak, Türkiye'nin hiçbir işine yaramayacak bir takım gelişmelere sebebiyet verdi. Şimdi de Suriye ile arayı düzeltmek istediği gibi Başka ülke, Birleşik Arap Emirlikleri gibi az önce söyledik, Suudi Arabistan gibi, hatta vaktiyle söylenmedik söz bırakmadığı Mısır gibi ülkelerle yeniden temas kurmaya çalışıyor. En temel sebebi sevgili seyircilerimiz de gayet iyi biliyor, ekonomik.
Ekonomi.
Sen Türkiye ekonomisini batırdın. Türkiye'yi hani Süleyman Demirel'in tabiriyle söyleyelim 5 sente 25 sente muhtaç ettin. Türkiye'nin şeyi tamamen adeta yaptığın müdahalelerle ve yanlış yaptığın politikalarla parasını pulunu mahvettin. Türkiye'nin şu an dolar karşısında Türk lirasının değeri ortada. Türkiye'nin ihracatı, ithalatı ortada, cari açığı ortada. Türkiye'nin altından kalkamayacak bir adeta iflasa sürüklenmiş bir ülke görüntüsü veriyor. Bu görüntü içerisinde parasız, pulsuz kaldığın zaman ülke ülke dolaşıyorsun. Hatırla, şimdi görmüşsündür yapılan ortak açıklamada Yunanistan'la Türkiye arasındaki şeyin ticari ilişkinin bilmem kaç milyardan bilmem kaç milyara çıkarılması planlanıyor ki asıl gezinin amacı budur. Fakat oradan oraya çıktığı zaman bile Türkiye'nin açığı kapatılamıyor Levent Bey. Türkiye maalesef ekonomik olarak, sosyal olarak zaten batırıldı, bitirildi ama ekonomik olarak da çökertildi.
Şimdi biraz önce İsrail tekrar Netanyahu ile bir dost bir düşman dediniz ama tabii Gazze'de yaşananlardan sonra zaten dost kalmak da pek mümkün değildi. Şimdi Hakan Fidan'ın cevapladığı bir yazılı soru önergesinde Türkiye'nin İsrail'le olan ilişkilerini İsrail'in aleyhine Filistin'in aleyhine olmadığı yönünde bir cevap vardı. Şimdi hep eleştiriyoruz. Peki sizce Türkiye'nin İsrail politikası ne olmalıydı? Hükümet neyi yapmalıydı, yapmadı? Yani hep eleştiri getiriyoruz ama ne olmalıydı sizce? Mesela siz ne yapmasını bekliyordunuz Türkiye'nin? Türkiye yapmadı.
Türkiye bir kere kendi ağırlığını ifade edebilmeli Levent Bey. Türkiye Müslüman bir ülke. Aynı zamanda Türkiye Batı blokunda bir ülke. Türkiye aynı zamanda bir NATO üyesi bir ülke. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'de bir gücü var. Türkiye'nin G20 zirvesinde bir gücü var. Türkiye'nin aslında içinde bulunduğu iletişim ağı ve etkileşim ağı hafife alınır bir ağ değil. Ama sen tutarsız politikalarla İsrail devletinin, İsrail hükümetinin yaptığı, yapacağı yanlış politikalara, şiddet politikalarına karşı çıkabilmek için elinin güçlü olması lazım. Yani ekonomik olarak güçlü olman lazım. Diplomaside güçlü olman lazım ki İsrail devletinin ve Netanyahu başkanlığında yürüttüğü Gazze ile ilgili yaptığı politikanın yanlışını birçok lider söylüyor, belli bir etki oluşturuyor. Senin daha büyük etki oluşturabilmen için senin elinin güçlü olması, duruşunun güçlü olması lazım. Türkiye bunu kaybetti. Türkiye lafla, sözle, efendim mitinglerle İsrail politikası belirlenmez.
Yani bu her dış politikanın tamamı için geçerli. Ya ben toplayayım insanları İstanbul'da, on binlerce insana nutuk çekeyim. Sonuç ne? Biraz daha oy alayım. İyi de bunun oyla bir ilgisi yok ki. Dünyanın bir tarafında <coughs> yaşanan çok büyük bir hadise var. İçinde sivil insanların öldürüldüğü, çocukların öldürüldüğü, milyonu aşan insanın kendi beldesinden başka bir tarafa sürgün edildiği bir olaydan bahsediyoruz.
Şimdi Ekrem Bey,
Eğer ağırlığı olsaydı Türkiye'nin bugün çok da etkinliği fazla olurdu.
somutlaştırırsak,
Değişik olmalıydı.
tabii bu arzu edilen, şimdi 7 Ekim'e geldiğimiz günden itibaren konuşalım. Tabii öncesinde Türkiye'nin prestiji, ağırlığı bunlar 7 Ekim'den çok önce zaten masadan kaybolmuştu. Ama diyelim ki 7 Ekim'e gelindi ve bu Hamas saldırısı sonrası İsrail'in çok orantısız zulüm saldırıları başladı. Türkiye somut olarak ne yapabilirdi? Mesela ticaret konusunda ne düşünüyorsunuz? Ambargo mu koymalıydı? Ne yapabilirdi? Somut olarak anlatırsanız.
Valla bir kere 7 Ekim'e gidecek olursak hemen oradan başlayalım. Bir kere Hamas'a da çok büyük tepki göstermeliydi. Kardeşim sen niye bunu yapıyorsun? Yani sen öyle bir kapı açtın ki ya zaten belki de hazır bekleyen, böyle bir şey olsa da şu Gazze'yi de bir taş üstünde taş bırakmayalım diyen bir siyasi parti lideri, aman böyle bir şey olsa da benim hakkımdaki yolsuzluk soruşturmalarının üzeri kapatılsa diye bekleyen bir siyasi lider, hazır böyle bir pozisyon varken hangi akılla hangi mantıkla İsrail'in böyle bir şey yapacağını ve dünyanın da buna seyirci kalacağını bile bile sen niye bunu başlattın? Eğer başta tutarlı olmak istiyorsa Hamas'a mücahit örgütü falan filan dememeli. Böyle mücahitlik örgütü olmaz. Ya durduk yerde sivil insanlara, durduk yerde değil, belki bir arkasında bir sürü hadiseler zinciri var ama yani sen onu başlattığın zaman bunun reaksiyonu ne olur? Ya bir adım atıyorsun. Bu adıma karşı adamlar ne adım atar diye sen bunu hiç hesaplamadın mı? Yazık değil mi o kadar insanı? Ben Filistinli olsam en başta Hamas'a isyan ederim. Kardeşim sen niye bu altı yedin? Yani niye adamlara bir meşruiyet sağladın? Eğer o olay olmasaydı, 7 Ekim'de Hamas bir bombalama hadisesi yapmasaydı, İsrail eline bu kadar bir şans geçiremeyecekti Levent Bey. Dünya politikası da buna uygun değildi. Dünyadaki Filistin meselesine bakış da böyle değildi. Ama bir zemin hazırlandı. Eğer sen tutarlı olmak istiyorsan çok küçük bir açıklama yapıldı o gün. Biliyorsun 7 Ekim saldırısından sonra Türkiye yapılan saldırının doğru olmadığını, sivil insanların öldüğünü, bunun doğru bulunmadığını, Türkiye hükümeti tarafından doğru bulunmadığını açıkladı. Bunun daha ben sesini duyamadım.
Şimdi açacaklar. İsrail Cumhurbaşkanı'na başsağlığı telefonunda, taziye telefonunda bulundu Erdoğan. Yani ilk gidişat biraz sizin anlattığınız gibiydi.
Sonra ne oldu? Dediler ki biz bir arabulucu olalım. Öyle durduk yerde de arabulucu olamıyorsun işte. Efendim ateşkes imzalanmasına yardımcı olalım. Ukrayna'da da benzer bir strateji uygulanmış. Belli bir oranda da başarı elde edilmişti. Belli bir oranda en azından tahıl yollarının vesairesinin açılması ile ilgili. Şimdi hep olaya siyasi açıdan bakılıyor. Burası sonra terk edildi. Önce devlet aklı dendi, efendim devlet sabrı dendi. Ama bakıldı ki görüşmelerde de Mısır'ın aldığı rolün onda birini almak mümkün gözükmüyor. Rusya'nın üstlendiği aktif rolün yarısını bile Türkiye'nin üstlenmesi mümkün gözükmüyor. Çünkü Türkiye tutarsız politikalarla kendine olan inancı kaybettirdi. Dünyada itibarını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri'nin öyle ya da böyle Türkiye'nin sözüne kulak kesildiği çok önemli noktalar vardı. Ama bu dönemde onu da kaybettik. Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na alo dediği zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsilen Başbakan, Cumhurbaşkanı ulaşıp konuşabiliyordu. Biden'dan bir 5 dakika, 3 dakika bir randevu alabilmek için havada 10 takla atmalar, bir kere ayaküstü görüşüldü diye <coughs> dünya kadar destan yazmalar yandaş medya tarafından bu dönemde görüldü. Şimdi sen Amerika nezdinde, NATO nezdinde, şimdi NATO'da da öyle. <laughs> Bu arada Alman basınından da öğrendik ki Levent Bey, sizde bir müzakere konusuymuşsunuz. Parantez açıyorum. Yani Alman medyasının yazdığına göre koskoca devletin dışişleri gitmiş. Efendim Levent Kenez'le Abdullah Bozkurt'un işlettiği bir internet sitesinin kapatılmasını İsveç'in NATO üyeliğine engel olarak görmüş ve bunu müzakerelerde bak ya böyle bir itibarlı dış politika olur mu? Kendi ülkesinin gazetecilerinin eleştirel ki ben de o konuda sizi tebrik ediyorum bu vesileyle. Genelde mahkeme zabıtlarına, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dokümanlarına dayalı yayın yapan bir siteyi İsveç'in NATO üyeliği konusunda bir pazarlık konusu yapacaksın. Sonra da dünya çapında muteber dış politikan olacak. Bunu Türkiye'de insanlara yutturabilirsin ama dünyada yutturamazsın. O yüzden yapacak çok şey yok Levent Bey. Tutarlı bir politikası yok. Türkiye'yi bu hale getirenler utansın. Türkiye en azından yarım yamalak bir dış politikayla bugüne kadar bir istikrar çizgisi yakalasaydı ne oluyor deyip belki orada ateşkes konusunda sazı sözü dinlenen bir ülke olabilirdi. Dünyada büyük güçlere, süper güçlere hayır bu böyle devam etmemeli dediği zaman evet Türkiye'nin bu mülahazası önemlidir dedirtebilirdi ama zaten bunu kaybetti diye düşünüyorum. Yoksa 7 Ekim'den sonra bir şey yapılabilir. Sen 7 Ekim'e kadar zaten sermayeyi tüketmişsin. Yapacak çok şey kalmıyor.
Tabii.
Şimdi Ekrem Bey, iç siyasetten soracaktım ama daha yerel seçimleri uzun süre tartışabiliriz. Şu an yeni bir gelişme yaşandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç biraz önce yaptığı açıklamada dedi ki yargı reformu üzerinde çalışıyoruz. 60 tane maddesi olacak. En flash böyle en fazla şimdiden sosyal medyada yer alan bir ay dahi hapis cezası olsa o kişi hapse girecek. Cezasızlık gibi anlaşılıyor. Özellikle 2 yıl altı ceza alanlar işte denetimli serbestliğiyle beraber hiç hapis yatmadan duruyor. Bu da cezasızlık getiriyor. Bir ay hapis cezası alan bile yatacak. Bu şu demek, Türkiye'de hapse girmeyen kalmayacak. Çünkü Türkiye'de insanların çoğu da bunların basın suçu biliyorsunuz, tahmin edersiniz. Anladığım kadarıyla Türkiye'de hapse girmeye kalmayacak. Yani Erdoğan'a hakaret eden herkes hapse girecek. Basın, bütün gazeteciler tek tek hapse girecek. Ben bunu anlıyorum. Siz ne anladınız?
Aynen öyle anlaşılıyor. Yani Sayın Bakan reform, buna niye reform demiş onu anlamadım. Ya bunun neyi reform? Reform deyince hani bir pozitif bir şey algılarsın.
Evet.
Dersin ki herhalde düşünce özgürlüğünün önündeki engeller kalkacak. Avrupa Birliği standartlarında yazma, konuşma özgürlüğü olacak. İnsanların eleştiri özgürlüğü ki Avrupa raportörünün <coughs> söylediği bir söz çok önemli. Türkiye'yi kendi anayasasına dönmeye davet ediyoruz diyor. Osman Kavala'yı ziyaretten sonra. Yani çok bir şey reform yapmana gerek yok. Anayasayı uygula, anayasayı. Anayasayı uygulamıyorsun. Yasaları da sündüre sündüre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden her hafta bir tokat yediğin halde, hak ihlalleri var dediği halde, hak ihlallerini tazminata dönüştürdüğü halde sen, ben de zannettim hani yargı reformu deyince Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden, Birleşmiş Milletler Hukuk Dairesi'nden, şuradan buradan dünya kadar eleştiri geliyor. Avrupa Parlamentosu'ndan, Avrupa Birliği'nden, Venedik Komisyonu'ndan gelen eleştirilere yan yana aldılar, alt alta dizdiler. Türkiye'de daha özgür bir Türkiye, daha adil bir Türkiye hesabıyla bir şey yapıyorlar zannettim. <laughs> Bir de çıka çıka ne çıktı? Yoldan geçen herkesin hapse atılacağı, başını kaşıyan herkesin hapse atılabileceği bir reform paketi çıktı. Bunun adı reform değil bir kere. Önce onu belirlemek lazım. Bu çok komedi olmuş, öyle diyeyim yani.
Şimdi çok güzel,
Hapishane inşaatlarında Türkiye birincidir. Herhalde bu sayede dünya rekoru daha kırmaya devam edecekler. Yeni hapishaneler açacaklar.
yani güzel bir hatırlatma yaptınız. Zaten mağdur hikayelerinde herkesin avukatının söylediği şu: ya kanunlar uygulansın yeter. Özel bir muamele istemiyoruz. Özel bir merhamet talebimiz yok. Kanunlar neyse, özellikle hamile kadınlar, hastalar, yaşlılarla alakalı aslında kanunlarda bunlar düzenlenmiş. Sadece bunlar uygulansın yeter noktasında dediğiniz gibi Raportörü hatırlatmış. Raportör geçen gün Osman Kavala'yı ziyaret etti. Çok övgü dolu sözler söylüyor Osman Kavala ile ilgili. Malum AİHM kararı uygulanması konusunda AB'nin Osman Kavala ve Demirtaş özelinde hassasiyeti var ama Osman Kavala biraz daha önde gidiyor karar kronolojisi açısından. Ama Türkiye'de de başka tek mağdur da Kavala değil, Demirtaş değil. Yani birazcık da başka mağdurlar var. Onlarla alakalı da o çifte standartları sanki biraz devam ediyor gibi. Ne dersiniz?
Yani böyle tam çifte standart değil de böyle ikircikli diyelim. Çünkü de, hakkında yemeyelim, adamın söylediği şey şu. Yani bir ülkede 3 milyon
Yok, raportör özelinde değil, AB özelinde.
adam aynı kişiden bahsediyoruz. Yani bir ülkede 3 milyon insan terörist olamaz.
Evet,
Böyle herkese terörist de denmez kardeşim diye çıkış yapan, haklı bir çıkış yapan, hukuki bir çıkış yapan aynı beyefendiden bahsediyoruz.
doğru. Doğru.
Yani ama maalesef bu Türkiye'de de dünyada da bazı mağdurların mağduriyeti anlatılırken başka mağdurların, yani işte mesela yakında bir CHP milletvekili bir hukukçunun şeyi var, yani KHK'larla ilgili şey, zannedersin KHK
Doğru. Kaboğlu.
Barış Akademisi akademisyenleriyle ilgili bir mağduriyet. Ya senin dünyadan haberin yok herhalde arkadaş. Yani sen hukukçusun, efendim Cumhuriyet Halk Partisi gibi köklü bir partiden, Atatürk'ün kurduğu bir partiden milletvekili olmuşsun ama hala dünyadan haberin yok. Yani dünya kadar insan hiçbir mahkeme kararı olmaksızın, hiçbir savunma hakkı alınmaksızın işinden, aşından, memleketinden mahrum edildi. Yani sen onları görmez, sadece kendi yandaşına bir şey istersen o zaman zaten memlekette bir türlü şey olmuyor. Yani kimisi ülküdaş oluyor, kimisi yoldaş oluyor. Bir türlü gönüldaş olmayı beceremiyor Türkler. Türkiye'de yaşayan insanlar mağduriyetler bileşkesinde bile hiç olmazsa kesişim kümesi yapıp bir mağduriyet şarkısı söyleyemiyor.
Evet,
Herkes kendi şarkısını söylüyor. Öyle olunca
ben o Avukat Çiğdem Koç'un tweetinde gördüm. O da çok tepki göstermiş Kaboğlu'na. Dediğiniz gibi herkes kendi mahallesinin türküsünü söylüyor ama böyle bir birleşme yok. Şimdi ben size bir katkı yapayım. Urla Belediyesi CHP'deydi. Belediye Başkanı FETÖ saçmalığı, işte telefon akla böyle zara, akla ziyan şeyler yüzünden Urla Belediyesi'ne biliyorsunuz kayyum atandı. Şimdi CHP yine aday adayları başvuruyor. Bir tanesi yanlış aday göstermiştik. O yanlıştan döneceğiz. Emaneti geri alacağız diyor. Yani hukuksuzluk varmış, bir insanın hakkı yenmiş, buraya haksız yere kayyum atanmış demiyor da CHP yanlış adayı başkan göstermiş. Yani kafada bu.
yani maalesef şimdi Çiğdem Hanım yerden göğe kadar haklı. Yani insanların isimlerini çıkarın, söylediği cümlelere bakın. Bu cümlenin bir gerçekliği var mı diye. Biz genelde Türkiye'de insanlar şöyle bakıyorlar. Sözü kim söylemiş? Ha, o söylemiş. Tamam, o söylediyse doğru söylemiştir veya o söylediyse yanlış söylemiştir.
Bence bu isimlerden sıyrılmak lazım. Bu böyle dar kafalılık, bu bağnazlık, bu tutuculuk, bu böyle cemaatçilik ya. Milleti hep bir cemaati cemaatçilikle suçluyorlar da aslında cemaatçilikle suçladığın cemaat kadar kapsayıcı, kuşatıcı, kucaklayıcı bir kitleyi de bulamıyorum.
Yok.
Ya kardeşim, herkes kendi şeyinde, herkes kendi derdinde ve herkes kendine özgürlük istiyor. Yani biraz ders çıkarmak lazım. Herkesin, her camianın, her cemaatin bir ders çıkarması lazım. Ortak mağduriyetler Türkiye'yi bitirdi, mahvetti. Türkiye'de şimdi yargı reformu diyoruz. <laughs> Çıkan çıkan ne çıkıyor karşımıza? Daha çok hapishane, daha çok hapiste yatacak insan sayısı. Bu arada unutmayayım, benim çok herhalde yeni diye düşünüyorum. Eskiden bir şey çıkarmadılarsa bu 17-20-25 Aralık aktörlerinden, istifa eden bakanlardan
Erdoğan Bayraktar.
hatırlarsan Erdoğan Bayraktar'ın bir şey olmuş, 5 maddelik bir paket olmuş. Bilmiyorum gördün mü Levent Bey?
Evet.
Bence en doğru şeyi o söylemiş. Mesela diyor ki 5 madde, hatırlayabildiğim söylüyorum. Birisi diyor apartman üniversiteleri kapatılsın.
Evet. 200 milletvekili.
İkisi devletteki memurların yarısı diyor atılsın. Bu tartışılabilir. Efendim bir başka şey milletvekili sayısı 200 indirilsin diyor. Ve en çarpıcı şey diyor ki
Erdoğan azledilsin.
hayır, yaşı 65 olan bütün diyor siyasetçiler siyaseti bıraksın. Beşincisi diyor haksız ve hukuksuz karar veren hakimler 3 nokta üst üste yan yana. Ona bir şey değil, o kadarcık diyebilmiş. Şimdi yani aslında Erdoğan'ın Erdoğan'a söylediği bir şey var.
Yine dayak vakti gel. Onun yine dayak vakti gelmiş. Biliyorsunuz onu bir darp etmişler de o yine dayak vakti geldi diyorum sarayda.
Öyle mi? Darp etmişler miydi? Ha tamam, öyle bir hatırladım, evet.
Evet.
Ya darp zamanı mıdır onu bilemem ama söylediği şeylerin altında iki önemli şey var. Birisi 65 yaşını dolduran siyasetçilerin vaktiyle genç siyasetçi deyip siyasete atılıp da Bülent Ecevit'i diline dolayan, onun sağlık durumunu diline dolayan, Süleyman Demirel'in sağlık durumunu diline dolayan ama bugün böyle dopinglerle böyle ittire kaktıra yürütülen insanların da buradan bir ders çıkarması lazım. İki, orada da adamcağız dayanamamış, söylemiş ki biliyorsun 17-25 için dedi ki benim de tapelerim var orada. <coughs> %100 doğru dedi.
Hepsi doğru dedi.
Yani öyle dedi.
Hepsi doğru.
Montajdı, şantajdı, böyle bir şey yok dedi. Hepsi doğrudur. Aynen onları ben telefonda konuştum. Ben ne kadar suçluysam Tayyip Erdoğan da o kadar suçlu demişti. Hatırlarsan NTV'ye bağlanıp. Onun bile dayanamadığı bir şey. Hakimler ve savcılar. <coughs>
Evet. İnşaat işleri devam ediyor. Türkiye'de aktif, yurt dışında da işleri var. Bakalım böyle konuştuğuna göre. Ekrem Bey, bağlıyoruz programı. Ekleyeceğiniz şeyler varsa İYİ Parti vesaire artık haftaya bırakalım. Yerel seçimler havasına girdik. Adaylar da açıklanacak. Açıklandıkça daha da gündem olur. Sizin ekleyeceğiniz varsa alalım, yoksa bitiriyoruz.
Valla daha iyi bir Türkiye hep arzu ediyoruz, dua ediyoruz. Öyle diyelim. Başka ne diyelim Levent Bey? Hep sevimsiz konuları konuşmak yoruluyoruz.
Evet. Çok. Bu pazar ne var? Bu şeytan yaratık falan, ondan başka bir konu mu var? <laughs> Korkunçtu yani. Korkutucuydu geçen hafta. Bu hafta ne var?
Bu hafta <clears throat> biraz seyri değiştireceğiz. Hoca Efendi'nin, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yeni bir kitabı çıktı biliyorsun. Kırık Testi serisinin 20. kitabı. Onunla ilgili bir şeyde bulunacağım. O kitabın ben mesela <clears throat> muhtevasını çok iyi bilmiyordum. Şöyle bir alıp okuyunca ki Hoca Efendi'yi ziyarete gittiğimizde Hoca Efendi gelenlere kendisi satın alıyor ve veriyor kitaplarını. Önce yayın evinden satın alıyor, sonra gelenlere, misafirlere hediye olarak veriyor. Okuyun falan demiyor da hediye olarak veriyor. Böyle bir eski bir geleneği var. O kitap üzerinde durmak istiyorum. Bir de Çağlayan Dergisi'nin 81. sayısı çıkmış. <coughs> Nedir bu dergi, bunun üzerine?
Tamam. Siz yorgunum, siz su için, biz de vedalaşalım izleyicilerimizle. Değerli izleyicilerimiz, haftaya tekrar Perşembe günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.